Selamun Aleyküm saygıdeğer gönül dostlarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün günlerden bir pazar sabahı saat sekiz otuz gibi. Günlerden yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi dört. Rabbül Alemine her zaman için şükür ediyoruz. Devletimiz ayakta, bayrağımız dalgalanıyor, ezanımız okunuyor, şükürler olsun Rabbime. Sıhhat afiyetimiz yerinde. Rabbül Alemin tüm hastalarımıza şifa versin. Herkesin işini gücünü rast getirsin. Sabahleyin yedi haberlerinde doğu tarafına baktım böyle haberlerde. Her taraf kar. Bir metre, bir buçuk metre araçlar, evler karlara gömülmüş. Allah yardımcısı olsun doğudaki kardeşlerimizin de. Çok zor bir süreç içerisindeler. Tabii ki bu kar, yağmur, seller, depremler biliyorsunuz. Hepsi Allah'tan gelen bir şey. Onun için her zaman şükretmek lazım. Bizler de şükrediyoruz halimize. Yani bizler gerçekten burada cennetin içinde yaşıyoruz. Allah yardım etsin oradaki milletimize, vatandaşlarımıza. Havaların soğuk olması, bizim burada soğuk yok mu? Burada da soğuk var. İskenderun dağlarına kar yağmış diye buralar da soğuk. Reyhan'ı da soğuk. Hatay da soğuk. Yine şükretmemiz lazım. Beterin beteri var, haline şükret dostum derler. Onun için her zaman için şükrederim. Şükür cennetin kapısını açar. Allah herkese hayırlı işler versin. Bol kazançlar versin. Devletimizi, askerimizi, polisimizi her zaman korusun. Bayrağımız havada, karada, denizde her zaman dalgalansın. İç ve dış uzaklardaki Türkiye Cumhuriyeti Devletimize hainlik düşünen, hainlik yapan, içten içten devletimizi çökertmeye kalkan milletimize ve devletimize, polisimize, askerimize, memleketimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir karışına kim hainlik yapıyorsa Allah'ından bulsun. Bizler bir Türkiye Cumhuriyeti neferi olarak her zaman için devletimizin yanındayız inşallah Rabbul Alemin. Allah herkesin evinde huzur, mutluluk versin. Herkesin işi gücü rast gelsin. Zor süreç içerisindeyiz. Bunu ben de biliyorum. Herkes biliyor. Şimdi belki bazı arkadaşlar halinize şükredin dediğim zaman diyorlar ya bu havada, bu süreçte, bu pahalılıkta, bu yoklukta nasıl halimize şükrederim? Siz halinize şükredin, Rabbül Alemin sizlere mükafatını verecek inşallah. Çünkü bu çarktır. Dönecek. Bugün bana, yarın sana, o bir gün. Rabbül Alemin hiç kimsenin duasını geri çevirmez. Siz şükredin, Rabbül Alemine dua edin. İnşallah Rabbül Alemin mâ yecikum illa farac. İnşallah her şey iyi olur. Allah hastalarımıza şifa versin. Tüm ölmüş şehitlerimize, merhum merhumelerimize Allah rahmet eylesin. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım.